Arkadaşlar annemden geldik. Annem İstanbul'dan gelmiş. Gelirken de her seferinde sağ olsun böyle İstanbul Çarşı'dan kahve alıyor bize. Açık kahve. Sağ olsun. Ben çok kahve tüketmiyorum arkadaşlar ama ara ara içiyorum böyle. Bunları boşaltayım kahve kabıma. Bursa'ya gitmiş. Böyle kestane şekeri ben seviyorum diye bana kestane şekeri almış. Çikolatalısını da almıştı. Orada yedik. Ben çok seviyorum kestane şekerini arkadaşlar. Şimdi bir kahve yapayım. Eşimle beraber içelim taze kahve. Ben cezvede seviyorum arkadaşlar. Cezvede yapacağım kahvemizi. Orta şekerli yapayım. İkimiz için yeter. Evet, kahvelerimizi yaptım. Böyle eşimle karşılıklı bir kahve içelim. Arkadaşlar kusura bakmayın, bulaşık makinesi çalışıyor, biraz ses var. Pazara gittik Eser'le. 2 kilo şeftali aldım. Doğradım. Bir taşım kaynattım. Şimdi bekletiyorum. Birazdan yine kaynatırım. Limonunu sıkıp sıcak sıcak kavanozlara doldururum. 2 kilo daha önce, 3 kilo daha önceden de yapmıştım. Bu da 2-5 kilo. Bilmiyorum daha 2 belki. Ben çok tüketiyorum reçeli. Gelen giden de oluyor. Dolayısıyla yani belki 6-7 kilo şeftaliyi ne yapacaksın diye <laughs> sorarsanız çayın yanında falan biz içiyoruz. Ben içiyorum. O yüzden Reçel bol yapıyoruz her sene. Söylediğim gibi 3 kilo daha önce yapmıştım. 2 kilo da bu. Bir 2 kilo belki yapabilirim. Düşünüyorum. Bakarım. Başka reçeller de var çünkü fazla da gelmesin. Çünkü ben bu seneden o seneye kalsın istemiyorum. Bu şeftalim yine bir taşım kaynayacak. Ben biraz topladım şeyini, köpüğünü. Bir taşım daha kaynadığı için hepsini toplamadım. O da kaynasın böyle. Tencereye böyle annem yapardı. Böyle silkeleyerek iki tarafından böyle ortaya getirirdi o köpükleri, orada toplardı. Bir de 4 kilo incir aldım. <laughs> Bu 3 tane de yiyemedim. <laughs> 6 tane ayırmıştım. 4-5 tane ayırmıştım. İşte ikisini üçünü mü yedim. 3 tane arttı. Bir taşım daha kaynayacak. Onu da attım. Ziyan olmasın. Tencereye kaynar o da. Böyle arkadaşlar reçellerim bunlar böyle. Bir taşım daha kaynayacak bunlar. Şimdi biraz soğudu. Birazdan akşam yine açarım altını. Kaynar, pişer. Ondan sonra da sıcak sıcak kavanozlara doldururum. Bir de Migros'tan siparişlerimiz geldi. Bu şeker, evet şeker 5 kiloluk bol şeker aldık Migros'ta. Evdeki bütün şekerleri kullandım. Reçellere kullandım. Yine zaten reçel falan yapınca lazım oluyor. 5 kiloluk aldım o yüzden. Bunda ne var? Ha, pirincim bitmişti. Pirinç aldık. Bu Migros'un pirinci, baldo pirinç. Böyle. Daha önce de kullanmıştım. Güzel bu da yani. Şunu da böyle kabına boşaltırım. Ondan sonra bir tane feri almışız. İyicene de sarmışlar. Gıdaların yanına koydukları için ayrı bir poşete de sağ olsunlar koymuşlar. Bu feri losyonda bunu çok kullanıyorum ben. Bu limon kokulu falan güzel oluyor ama elma kokulu falan, ama bu şey elleri tahriş etmiyor bu, işte losyon gibi olduğu için ben bunu çok kullanıyorum. Ondan sonra Migros'un böyle bir peyniri, bu biraz indirimdeydi. Bu da güzel. Olgunlaştırılmış inek tam yağlı beyaz peyniri. Ben tam yağlı peynir seviyorum. 600 gramı. Bu avantajlı geldi. O yüzden bunu aldım. Normalde Tahsildaroğlu çok seviyorum. Onu çok kullanıyoruz. Sonra misin var olgunlaştırılmış. O şoklarda oluyor. O da güzel. Onu da denedim. O da güzeldir. Fiyatı da uygundur. Yani Tahsildaroğlu'na göre çok çok uygun. Bu da ondan biraz daha uyguna geldi.
Bunu da denemişim. Güzel bu da. Bu sefer Migros'un ürünlerinden kullandık. Alalım dedik. Bir de Pınar'ın kahvaltı keyfi tost peynirini aldık. Bu da tam yağlı. Bu da güzel. Pınar, bunu biliyoruz zaten. Hep kullandığımız kaşar peyniri. Bunu da böyle koydum. Bir tane de tavuk aldık. Bakalım. Bu İzmir. Bunu ilk kez deneyeceğim. Yani güzel bu da. Güzel görünüyordu. Yani fiyatı falan da ucuz değildi hiç yani. Yani bu piliç, şen piliç bilmem ne o piliçlere göre bu biraz daha fiyatlı. Yani ilk kez denk geldim. İnternetten sipariş verdik zaten. Hem deneyelim dedim. Bakalım bu nasıl çıkacak yani. Bu kadar aldıklarımız arkadaşlar. Bunları da yerleştireyim yerine. Günümüze devam edelim.